Bugün hem en büyük bayramı hem onu kutluyoruz. Bir arada mesleğimizi icra etmek için, mesleğimizi geliştirmek için neler yaptık, neler ettik sizinle paylaşmak istiyorum. 1997'de derneği kurduğumuzda hiçbir meslek dalında ismimiz yoktu. Kimse tanımıyordu. Her meslek dalı var ama eczanede çalışan kitlenin hiçbir ismi yoktu. Biz tabii hemen derneği kurduk, dernekleştik, örgütlendik ve hakikaten hayati önem taşıyan bir meslek yapıyoruz. Yani bu mesleğin bir ağırlığı, bir kalitesi olması lazım. Arkadaşlarla toplandık ve mücadeleye devam ettik. Öncelikle eczane teknisyenliği ünvanını aldık. Birkaç senedir yapamıyoruz bunu pandemi ve depremden dolayı. Üyelerimize çiçek dağıtıyoruz, gününü kutluyoruz, hatırlatıyoruz. Bunlar o kadar güzel şeyler ki çünkü hiçbirimiz yaşamadık biz bunları. Bak nereden nereye? Teknisyenliği belgesi olan arkadaşlar KPSS'ye girip devlet memuru olabiliyorlar. Çünkü elindeki belgeyle 2 yıllık üniversite mezunu sayılıyor. Şu an 600 tane teknisyenimiz devlet memuru. Bu arada 56 ilde Eczane Teknisyenliği Üniversitesi var. Yaklaşık İskenderun'da 450 kişiye belge verdik. Ama mağdur olan Türkiye geneli 40 bin kişi, İskenderun'umuzda 150 kişi var. Yani müşteri olun arkadaşlar, belgenizi alacaksınız. Bu kurs açılacak. Çünkü 2025'te denetleme başlıyor. Belgesi olmayan kesinlikle çalıştırılmayacak. Asrın felaketi 6 Şubat'ta eczane teknisyeni vardiyeli çalıştı. İsteyen eczane çadırı kurdu arkadaşlar. Gönüllü teknisyenlerimiz 24 saat vardiyalı vatandaşlarımıza ilaç dağıttı. İlçe olarak federasyon Türkiye'de bir tek İskenderun'da var. Bu kadar ilin içerisinde. Bunlar başarımızın meyvesidir. Ve yönetim kurulu canla başla çalışıyoruz. Bundan müsterih olun. Yeter ki siz yanımızda olun. Siz yoksanız biz bir tane eksiyiz.
Bayraklar eller havaya. Bugün coşkuluyuz. Bugün mutluyuz. Bugün bayramımız var.
Bir hızla kötülüğün geriliği varız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.
Bağıra bağıra Cumhuriyet, Cumhuriyet, Cumhuriyet. Mustafa Kemal Atatürk, ne mutlu Türk'üm diyene.